Anne yaşasın.
Çay demleyeyim mi ben de?
Ee, yok. Ee, çay demlemedim. Dolapta meyve suyu var. Onunla yersiniz.
Belki babam çay içer.
Kızım baban iş yerinde içer, dert etmeyin siz hadi.
Anne, sen bizden kurtulmaya mı çalışıyorsun?
Ay kaç gündür tost istiyoruz diyorsunuz. Yaptım işte kızım, hadi yiyin.
E, çay yok ya, ben ondan söylüyorum yani.
Allah Allah, sabah sabah siz de hadi.
Annem, eline sağlık.
Bu ne Dönüş?
Kanatlarım.
Serdar'ın doğum günü hediyesi.
Hangi Serdar'ın?
Annem bizim Serdar'ın işte.
Ay anne kaç tane Serdar var Allah aşkına? Doktor Metin amcanın oğlu.
Ne biçim hediye bu? Alacak başka şey bulamamış mı? Böyle kanat manat, imalı imalı hediyeler. Arkadaş dediğin kitap alır, kalem alır kızım.
Ama ne var ki bunda?
Ne demek ne var ki bunda? Bir lise öğrencisine öyle takıydı kolyeydi hediye edilmez. Ben hoşlanmıyorum böyle şeylerden. Derhal iade edeceksin.
Anne ama arkadaşça aldı.
Ne arkadaşçısı? Senin arkadaşın Dilek, senin arkadaşın Önem, senin arkadaşın Hülya. Sayayım mı daha?
Anne ama iade edemem, çok ayıp olur.
Asıl onun yaptığı ayıp. Annem izin vermiyor, kabul edemem diyeceksin.
Ya anne lütfen.
Dönüş. Bak sen vermezsen ben veririm. Çıkar.
Anne tamam. Tamam. Ver, vereceğim ben.
Dönüş. Hadi gidelim biz. Hadi gel. Anne biz çıkıyoruz.